Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Inter Juventus maçını oynayacağız. Biliyorsunuz Inter ve Juventus Süper Kupa maçı oynayacak. Yanımda sevgili Umut Hocam var. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam, merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyiz hocam, siz nasılsınız?
Allah'a şükür arkadaşlar, biliyorsunuz Inter ve Juventus Süper Kupa maçına çıkıyor. Bu önemli maçı önce YouTube kanalında ve ardından Instagram kanalında da sizlerle beraber olacak. Hocam sizce kim alır kupayı?
Juventus.
Juventus mu? Inter favori bu arada. İddia sevenlere de bir duyuruda bulunalım. Güzel maç bizi bekliyor. Inter mi Juventus mu? İtalya'da Süper Kupa San Siro'da oynanılacak.
San Siro. San Siro Milan stadı değil mi?
Dilerseniz maça geçelim. Hem Milan hem Inter ikisi de kullanıyor. Ve maça Inter başlıyor. İki takımına başarılar. Bastoni. Skriniar. Skriniar top kaybı. Dün gelen Afrika Kupası maçıyla ilgili de zaman zaman böyle maçlar gelecek. Onu da bilgilendirmesini verelim. Barella. Barella, Bastoni paslaşmada bir hayli sıkıntı yaşıyor ilk dakikalarda. Di Marco yerde. Hakem devam diyor. Cuadrado. Dybala, Morata. Bernardeschi. Aradan Morata. İyi paslaştı Juventus, Rabiot. Dybala kendi vurdu Dybala. Donnarumma. Ananı ya. Hoca, Handan Hoca Donnarumma dedim.
Bir şey olmaz ama ne olacak?
Ben buraları keseyim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Handan Hoca'nın kurtarışı. Dybala, Chiesa. Chiesa iyi geldi. Vurdu topu ağlarda 1-0. Juventus attı golü. Morata. Golün ismi Morata. 1-0 Juventus önde. Dakika 6. Edin Dzeko. Di Marco. İyi başlayamadı maça. Üst üste top kayıpları yaptı Inter. Kornerden gelen gol. Dakika 8, 1-0. Hakan Çalhanoğlu. Hakan'ın pası Di Marco. Yerden bir kez daha Hakan. Hakan'dan pas. Kötü bir pas. İsabetli olmuyor bu pas. Chiesa. Chiesa. Kendi gidiyor Chiesa. Chiesa gidiyor. Chiesa çalıma geldi. Bastoni orada. Di Marco hemen aldı. De Vrij. Di Marco. İyi yere Skriniar. Nico Barella. Ligde çok iyi gidiyor Inter. Hoca değişikliğine rağmen, önemli oyuncusu Lukaku'yu satmalarına rağmen iyi giden bir Inter var. Di Marco yerden Martinez bıraktı. Hakan vuruyor. Gol diye. Hakan. Gol geldi, gol. 1-1. Hoca 1-1 oldu. 20 dakikada.
Hakan Çalhanoğlu'nun golü.
Back underway, level pegging, one goal apiece in this game.
Baskı var. Chiellini. Dybala. Paulo Dybala. Dybala. Bu arada aradan iyi geçti Dybala.
To beat your opponent.
Dybala. Dybala. Skriniar'da Dybala vurdu, out.
How on earth is this still level?
İyi geldi Juventus. Ancak out. Bastoni. Bastoni bir top kaybı daha. Morata. Orada Morata var. Dybala vurdu dışarıda.
More than decent, it had power.
Üst üste hatalar Inter cephesinden. Üst üste top gol kaçırmalar Juventus cephesinden. Skriniar. De Vrij. Hemen verdi pasını Andre Bastoni. Tek top Di Marco.
Bastoni.
İyi yere Lautaro Martinez. Martinez. Martinez yine bir top kaybı.
Keep possession.
Alexandro. Dybala.
Bernardeschi.
Bernardeschi. Dybala iyi savundular orayı. Dybala topu hala kendisinde. İyi pas geçmedi. Brozovic, Barella geriye. Skriniar. De Vrij. Bastoni.
Sandro Bastoni.
Di Marco.
Çalhanoğlu.
Hakan Çalhanoğlu yerden Nico Barella. Hemen attı pasını Dumfries. Dumfries. İyi bir çalım. Dumfries ortada geldi. Lautaro Martinez. 2-1 oldu. 2-1 oldu. Inter attı golü.
Stay in front.
Inter 2, Juventus 1. Lautaro Martinez. Önemli bir gol. Dumfries'in ortası. Lautaro Martinez çok temiz kapattı ayağını işte. Farklı açılardan görüyorsunuz golü. Lautaro Martinez, Arjantinli takımın öne geçiren golü atıyor.
So on with the match. 2-1 is the scoreline. What's going to happen next?
Chiesa. Chiesa.
Rabiot.
Rabiot. Rabiot. Brozovic.
On the ball, Morata.
Morata.
He's taken on his opponent here.
Morata kendi gitti. Ortada geldi. Skriniar'a doğru. Kafa arka taraf.
Defensively.
Dumfries kontratak şansı. Dumfries. Lautaro Martinez. Dzeko. Edin Dzeko. Dzeko geliyor. Edin Dzeko. Dzeko. Yerden Hakan. 3-1 oldu. Hakan Çalhanoğlu.
Now, and just look at these fans. The trophy coming their way, surely.
Hakan'ın golü. Inter üçledi.
So back underway at 3-1.
Dybala. Federico Chiesa. Dybala.
Locatelli.
Morata.
Locatelli with it.
Araya girmek istedi Brozovic. Lautaro Martinez. Çıkarttı oradan Nico Barella. İyi yere Andre Bastoni. Bastoni'den Skriniar. Skriniar'dan Dumfries. Aldı bir kez daha Skriniar.
Skriniar.
De Vrij. Skriniar. Pası Brozovic.
Brozovic.
Yerden Bastoni.
Sandro Bastoni.
İyi yere Di Marco.
On the ball, Bastoni.
Bastoni.
Spraying passes around, waiting for the
De Vrij. Pas yapıyor Inter. Skriniar. Dumfries.
Dumfries.
Dumfries. Edin Dzeko iyi çekti.
Flow of the game.
Dzeko.
Played well when going forward, but it's
Zor bir pas. Cuadrado orada. Di Marco aldı topu.
made them so hard to play against.
Lautaro Martinez.
It makes them
Bir çalım Martinez. Martinez çekti, vurdu, olmadı. Martinez top yine kendisinde. Brozovic. Açtı oyunu. Skriniar.
Creative from here.
Lautaro Martinez. Skriniar. Dumfries bir kez daha Skriniar aldı. Oyunu öbür tarafa açtı. Andre Bastoni.
Play now.
Hakan. Hakan bıraktı. Skriniar.
It's with Milan Skriniar.
Dumfries yerden iyi yere. Lautaro Martinez. Lautaro Martinez. Martinez vurdu kaleci. Szczesny. Rabiot. Bernardeschi. Alexandro. Bernardeschi.
It's with Dybala.
Dybala. Baskı var. Bernardeschi.
Dybala.
İyi bir pas. Bernardeschi.
A bit of running.
Bernardeschi. Kendi gidiyor Bernardeschi. Orta. İyi yere kaleci. Handanovic.
Danger averted.
İyi bir korner gelir mi yine? Arka taraf. Baskı Di Marco. Skriniar. Ve ilk yarı bitiyor. Inter 2. Özür dilerim, Inter 3.
Is that for the first half?
Juventus 1. Topa sahip olma 156'ya %44. Şutlar aynı. İki takımın da 5 şut çekti. İki takımın da gol beklentisi hemen hemen aynı. 0,1 oynuyor. Paslarda Inter bir hayli fazla. 79 pas yaptı. Dilerseniz Süper Kupa'da ikinci maç, ikinci yarı Juventus başlıyor.
And are ready now for the second half.
Dybala. Baskı var. Rabiot. Brozovic oradaydı. Dybala.
Morata.
Morata. Morata. Bastoni orada. Morata geçti ilk rakibini. Dybala.
The danger averted thanks to his teammate.
Barella. Skriniar. Edin Dzeko. Edin Dzeko bıraktı. Skriniar.
Skriniar.
Dzeko. Dumfries. Lautaro Martinez.
Martinez.
Martinez'den Dumfries.
Dumfries.
Dumfries bakıyor arkadaşın dağılımına.
And he's got
Dumfries iyi bir orta gelir mi? Hakan'a doğru.
to nothing in the end.
Dzeko. En geriye Skriniar. Daha da geriye De Vrij. Andre Bastoni.
Bastoni.
Hakan.
Çalhanoğlu.
Hakan Çalhanoğlu.
It's with Milan Skriniar.
Skriniar. Dumfries.
Moving the ball effectively, looking for the right moment.
Barella bir kez daha Skriniar. Brozovic. Skriniar artık pas yapıyor. Inter. Bastoni.
Sandro Bastoni.
Bıraktı Lautaro Martinez. Lautaro Martinez. Martinez uzaktan nerede olmadı. Brozovic kapatmak istedi. İyi bir müdahale. Cuadrado.
Dybala.
Dybala, Rabiot bir kez daha. Dybala. İyi paslaşmalar. De Vrij girdi araya.
An easy one to cut out.
Skriniar. Barella. Andre Bastoni.
Sandro Bastoni.
Di Marco. Geldi aldı Di Marco. Andre Bastoni. Oyunu açtı. Skriniar.
Vision to switch the play.
Dumfries. Nico Barella. Bastoni.
Sandro Bastoni.
Di Marco.
The ball with Martinez.
Martinez.
You can sense a threat is there.
Garanti pas atarak topu ayağında tutuyor Inter. Hakan. Hakan araya bıraktı.
This looks threatening.
Barella geldi. Barella vurabilir. Vuramadı.
And clears the danger.
Nico Barella.
Federico Chiesa.
Chiesa. Araya iyi bir pas. Morata. Bastoni. Touch.
So a throw in here.
Inter'in. Di Marco. Hakan. Hakan. Riskli bir pas.
Skriniar.
Skriniar. Bıraktı Edin Dzeko.
Barella.
Barella iyi paslaşmalar. Martinez çıktı oradan. Di Marco.
Excellent vision.
Kendi gidiyor Di Marco. Di Marco vuruyor. Szczesny. Walter Szczesny. Hemen baskı var. Edin Dzeko. Bir kez daha Szczesny. Chiellini'den Locatelli. Dybala. Cuadrado, Chiesa.
Chiesa.
Araya girdi Hakan. Hakan kendi gidiyor. Hakan. Hakan. Hakan aldı. Hakan vuruyor. Szczesny.
Top-notch goalkeeping, you've got to say.
Barella.
And given the defender's touch.
Korner.
Correa oyuna dahil olacak. Inter'de ilk değişiklik dakikada 68'i gösterdiğinde gerçekleşiyor.
The referee says corner. Now they're going to alter things. Here's the substitution.
Joaquim Correa. Inzaghi'nin en sevdiği öğrencilerinden bir tanesiydi ve onu da Lazio'dan geldiğinde orada transfer etmişti.
Brozovic taking.
Barella dönen top.
To get a body in the
Brozovic. Çekti top Brozovic. İyi de çekti. Bir orta. Dumfries vuramadı kafayı.
clearance.
Araya girmek istiyor. Dybala. Ön alanda baskı var. Barella. Barella.
Have advantage with them.
Kasti yapılan bir faul ancak hakem avantajı bıraktı. Dybala. Dybala çok şık bir çalım. Top hala kendisinde.
Locatelli.
Locatelli. Seken top bir kere daha Juventus'a kaldı. Alexandro.
Locatelli with it.
Locatelli.
Rabiot.
De Vrij. Hakan.
Can they hit on the break?
Barella.
Looked as though they might make real progress on the counter-attack. Not so. And space here on the flank.
Cuadrado. Baston Correa oradaydı. Cuadrado. Cuadrado.
Morata.
Baskı geldi arka taraf Chiesa. Chiesa orada boşta kalan top.
Inside the box. And they deal with the threat this
Skriniar hızlı çıkmak istiyor. Inter, Lautaro Martinez. Nico Barella. Kendi gidiyor Barella. Barella ilk çalım.
with the ball at his feet.
Barella oyunu öbür kanada açtı. Correa bir çalım. Correa hakem faulü verdi.
Free kick given.
Sarı kart.
Well, the referee took note of the earlier
Dakika 78. Bu arada Morata da oyundan çıktı. Vidal ve Alexis Sanchez yılların deneyimi sahada.
and a booking it is now.
Eski takımına karşı oynuyor Arturo Vidal.
So two substitutes to come on in one go.
Oyundan çıkan isimler Nico Barella ile Edin Dzeko. Bu arada bir hata geliyor Lautaro Martinez. İyi tuttu.
Needed to do an awful lot.
Martinez topu da kontrol etti. Martinez topu çekti. Martinez ilk rakibini geçti. İyi orta gelir mi? Gelmedi.
And behind it's gone for a corner.
Moise Kean de girdi oyuna. Juventus'ta Brozovic.
Trying to pick out a teammate.
Orta De Vrij. Arka tarafa.
He did what he had to do defensively.
Vidal. Brozovic çekti. Bıraktı. Arturo Vidal. Szczesny.
Good work to deny the opportunity.
Cuadrado. Bonucci.
Locatelli.
Locatelli.
Well, in the closing phase, and Inter really have seen everything go to plan for them in this match.
Moise Kean.
Haven't they? Their 1 and 2 touch passing has been sharp, their movement's been bright, and they've scored some good goals.
Araya girdi Hakan. Hakan.
They just need to keep their concentration through to the final whistle.
Açtı oyunu. Skriniar. Arturo Vidal. Vidal'dan çok şık bir pas. Dumfries. Geriye Skriniar.
Skriniar. De Vrij.
De Vrij.
Alessandro Bastoni.
Correa. Aldı Martinez.
Robert Martinez.
Baktı arkadaşlarına Martinez. Oyunu açtı Martinez. Skriniar.
Skriniar.
Vidal. Boş alana Brozovic.
Now Brozovic.
Bastoni.
Alessandro Bastoni.
De Vrij. Dakikalar artık 90'a geliyor. Gözler 4. hakemde. Sanchez.
Sanchez.
Çok geç kaldı pas vermekte.
Confident in possession. Well, just 1 minute of time stoppages here.
Moise Kean orada. Bastoni. Hakan. Ve maç bitiyor. Şampiyon Inter oluyor. 3-1 kazandı Inter.
Is settled.
Şampiyon Inter. San Siro'da kupayı kaldıran takım Inter.
One side celebrating.
Martinez ve Hakan'ın golleriyle
Memories are being made.
maça Juventus iyi başlasa da devamını getiremedi. Morata'nın attığı gol yeterli gelmedi.
Well, just look at those scenes down there, Derek. What a contrast in emotions. Brilliant for the winners, despair for the losers.
Şampiyon Inter.
But overall, the right team won today.
Geçen sene ligi de kazanmıştı. Böylece iki kupayla bitiriyor geçen seneyi.
Yeah, you can see what it means to this tight-knit team.
Fakat biliyorsunuz Avrupa'da da bizim ligimizde de Süper Kupalar Ocak'ta oynanıyor artık. Yine de 2021 yılını kupayla bitiriyor diyebiliriz Inter için. Ligde de lider gidiyor Inter.
Well, this is special for everybody at the club.
Bu sene yine şampiyon olma yolunda iyi gidiyor Inter.
What a great moment for any young player. And this is what you dream about when you start playing football.
Ve işte
When you're playing in the playground, you want to win a cup.
şampiyonluk kupası ekranlarda Kaptan Handanovic
Brilliant moment.
Yes, a special moment in the career of any footballer.
kaldıracak bu kupayı, en çok o hak ediyor. 2003 yılında girdi Inter kapısından.
For the trophy
Hala çıkmadı. Hala burada ve şampiyon Inter. Şampiyon Inter.
Well, you can just see what it means to those players and the manager.
Inter'i tebrik ediyoruz.
That's fantastic stuff.
Bize de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.